İç savaşın had safhaya ulaştığı Suriye'de akan kan durmuyor. Ülkeden kaçanların sayısı yüz binleri aştı. Kaçışın en yoğun olarak yaşandığı ülke ise Türkiye. Çoğunlukla Kilis, Gaziantep ve Hatay illerine sığınan mülteciler burada yaşam mücadelesi veriyor. Konya'daki öğrenciler de duruma sessiz kalmadı. Karatay ilçesine bağlı 4 ilk ve ortaokul yardım kampanyası başlattı. RiDA Derneği ile ortaklaşa gerçekleştirilen kampanya kapsamında evdeki oyuncağını getiren de oldu, üzerindeki elbisesini veren de.
Benim elbiselerim vardı, pantolon, gömlek, ceket. Onları gönderdim.
Onlara yardım etmekte çok mutluluk duyarım.
Bazı kıyafetlerimi ve oyuncaklarımı gönderdim.
Bunun yanı sıra kırtasiye, mutfak gereçleri ve battaniye gibi yardımlar da yapıldı. Minik öğrenciler Suriyeli kardeşlerine yaptıkları yardımdan dolayı oldukça mutluydu.
Çok mutluyum yardım ettiğim için.
Yardım ettiğim için mutluyum.
Karatay İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Ergun, projenin yardımlaşma açısından anlamlı olduğunu dile getirdi.
Bu hayırlı çalışmalarından dolayı okul aile birliklerine, okul müdürlerimize, bu konuda bize işbirliği şeklinde yardımcı olan RiDA Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu'na, rehber öğretmenlerimize ve bu yardıma katkıda bulunan velilerimize, öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz.
RiDA Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Şahin ise Suriye'de yaşanan drama dikkat çekti, yardımların süreceğini belirtti.
Bizler de eğitim olarak, yani eğitimcilerden istediğimiz bu drama bizim de bir gün düşmememiz için bu nesilli en iyi şekilde yetiştirmek, bu nesle gereken terbiyeyi, gereken ahlakı, gereken paylaşımı göstermelerini biz sevgili öğretmenlerimizden istiyoruz.
Daha sonra öğrencilerin topladığı bir tır dolusu yardım malzemesi Gaziantep'in Islahiye ilçesindeki sığınmacılara ulaştırılmak üzere yola çıktı.